Berat Kandili neden önemlidir? Berat Kandili, Şaban ayının on beşinci gecesidir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam bu gece hakkında Allahu Teala Şaban'ın on beşinci gecesi dünya semasında tecelli eder ve Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarının sayısından daha fazla kişiyi bağışlar buyurmuştur. Bu gece insanlar için affa ve mağfirete mazhar olma fırsatıdır. Salih amellerin, ibadetlerin mükafatı çok büyüktür. Bir hadiste Şaban'ın yarı gecesi olduğu vakit gecesinde ibadet için kalkınız, gündüzünde de oruç tutunuz. Zira Allahu Teala güneşin batışından itibaren rahmetiyle dünya semasına tecelli buyurur. Bağışlanmak isteyen yok mu? Onu bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Dertli yok mu? İstesin de derman vereyim. Bu çağrı şafak sökünceye kadar devam eder buyrulur. Duhan suresinin dördüncü ayetinde bu gece hakkında katımızdan bir emirle her hikmetli iş o gecede ayırt edilir buyurulmuştur. Bediüzzaman Said Nursi bu gecenin öneminden ve nasıl geçirilmesi gerektiğinden şöyle bahseder. Leyle-i Berat bütün senede bir kutsi çekirdek hükmünde ve mukadderat-ı beşeriyenin programı nevinden olması cihetiyle Leyle-i Kadr'in kutsiyetindedir. Her bir hasenenin Leyle-i Kadir'de otuz bin olduğu gibi bu Leyle-i Berat'ta her bir amel-i salihin ve her bir harfi Kur'an'ın sevabı yirmi bine çıkar. Sair vakitte on ise şuhur-u selasede yüze ve bine çıkar ve bu kutsi leyali meşhurede on binler, yirmi bin veya otuz binlere çıkar. Bu geceler elli senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la ve istiğfar ve selavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Şualar Risalesi. Yani bu gece bütün sene içinde kutsi bir çekirdek hükmündedir ve takdirat programı gibidir. Bir yıl içinde olacak doğumlar, ölümler, zenginlik ve fakirlik gibi olaylar tefrik edilerek Cenab-ı Hak tarafından görevli meleklere bu gece bildirilir. Bu gece elden geldiğince salih amellerde bulunmak, Kur'an, istiğfar, salavatla meşgul olmak, dua etmek önemlidir. Berat kandiliniz mübarek olsun.